Türkiye ile Katar arasında yeni işbirlikleri masada. Biliyorsunuz iki bin yirmi iki yılında Dünya Kupası Katar'da yapılacak. Bunun için Türkiye'de iklimlendirme sektörü de harekete geçtiler. Katar'la birlikte şu an itibariyle oradaki ortaklarla görüşüp o dönemde gerçekleşecek iş hacmini büyütmek istiyorlar. İklimlendirme Sanayi İhracatçıları Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Şanal bizlerle ana haberde Skype bağlantısıyla karşımızda, ayrıntıları konuşacağız. Mehmet Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Merve Hanım, merhabalar.
İyi akşamlar tekrar. Şimdi aslında biraz sanal fuarla buraya bir açılım gerçekleştirdiniz ama hem bu sanal fuarlar nasıl etkili oluyor bunu sormak isterim. Hem de orada nasıl bir pazar var? Siz e, iki bin yirmi iki Dünya Kupası için ne öngörüyorsunuz yeni işbirlikleri noktasında?
Ve tabii artık hayatımız dijital, dijitalleşiyor. Ee, görüldüğü gibi biraz önce de dijital kredilerden e, bahsediyoruz. E, ticari aktivitelerimizde artık fiziki olarak gerçekleştiremediğimizden e, dolayı dijital platforma e, taşımamız e, zaruri hale e, geldi. Sektör olarak bu noktada hazırlıklarımızı e, yaptık, dersimizi çalıştırdık. E, ciddi bir araştırmadan e, sonra e, dijital heyetle potansiyel e, müşterilerle potansiyel e, alıcıları bir araya getirmeye e, hedefliyoruz. Katar üzerinde e, baktığımızda Katar e, tabii e, dış ticaret önemli e, oranda dış ticaret fazlası veren petrol ve petrol türevi ürünlerden e, kaynaklı yaklaşık kırk milyar dolarlık e, bir dış ticaret fazlası veren bir e, ülke. Ve e, hepimizin bildiği gibi iki bin yirmi iki yılında Dünya Kupası'na e, ev sahipliği e, yapacaklar. Bu doğrultuda hem stadyum yatırımlarıyla hem otel ve e, sosyal alanda yapılan e, yatırımlarla bizler için ciddi potansiyel e, olan bir ülke. Tabii e, son dönemde e, gerçekleşen siyasi gelişmeler e, sonrasında Katar'a uygulanan hepimizin bildiği bir takım ambargolar var. Bu doğrultuda da biz e, son iki yıldır Katar'a olan e, ihracatımızı sürekli arttırıyoruz. Fakat e, bakıldığı zaman halen e, bu oranımız yüzde üç mertebelerinde Katar'ın iklimlendirme sektöründen aldığımız pay. Bu oranı biz yüzde onlara taşımamız işten bile değil. Bu doğrultuda <clears throat> üyelerimizden Orta Doğu ile ilgilenen potansiyel satıcılarla Katar'daki potansiyel müşterileri bir araya getirtiyoruz. Dijital heyetlerin fiziki heyetlerden farkı ise şu şekilde oluyor. Aslında katılım son derece kolay. Artık günümüz şartlarında her şey, ticari bağlantılar, aktiviteler, seyahat engelinden dolayı hepsi dijital ortamda yapılıyor. Normalde biz bu heyetleri hep fiziki şartlarda ülke ziyaretleri şeklinde yapıyorduk. Ancak ha, dijital heyetlere bu yıl içerisinde adım attık.
Gördük ki dijital heyetler de fiziki heyetler kadar başarılı oluyor. Hem zaman tasarrufu sağlıyoruz, hem ekonomik avantaj sağlıyoruz ve e, topluca e, görüşmeler yapabiliyoruz. E, ürünlerimizi dijital ortamda tanıtabiliyoruz. E, fabrikadaki üretim tesislerini potansiyel müşterilerle e, ziyaret ettirebiliyoruz. E, bu doğrultuda da e, bakıldığında dijital heyetleri e, biz önümüzdeki e, yılda e, ayda minimum bir tane yapmayı hedefliyoruz.
Peki burada aslında potansiyeli sormak istiyorum.
E, biz
Yani hem iki yıl sonrası için yapılacak anlaşmalar noktasında hem de bu sizin yaptığınız görüşmelerde nasıl bir geri dönüş var? Kaç firmayla görüşüyorsunuz? Bunların ne kadar olumlu sonuçlandı? Nasıl görüyorlar? E, çünkü bizim orada hem siyasi anlamda da biliyorsunuz ki e, bu dönemde Katar'a uygulanan ambargo sonrasında Türkiye çok fazla destek olmuştu Katar'a.
tabii.
E, dolayısıyla onların da biraz daha Türkiye hassasiyeti var. E, burada Türk firmaların iş yapması noktasında nasıl görüyorlar bu süreci?
E tabii e, bakıldığında e, ikili ilişkilerimiz gayet iyi. E, siyasi ilişkilerimiz de gayet iyi. E, ülkeye e, Katarlılar gayet sıcak e, bakıyorlar. E, fakat Orta Doğu e, normları biraz daha Avrupa'dan uzak, e, Amerikan normları e, kullanıyorlar. E, bu doğrultuda bizler de bunların altyapılarını e, hazırlamamız gerekiyor. Birçok firmamız da bu doğrultuda altyapılarını hazırlamış durumda. E, Katar özelinde e, baktığımızda e, Türk tarafından on sekiz firma e, katıldı. Katar tarafından ise e, kırk iki firma e, katıldı ve yüz ellinin üzerinde bir ikili iş görüşmeleri e, yapıldı. Biz bu tür ticari heyetleri sonrasında e, yapılan tüm görüşmeleri e, ölçümlüyoruz ve e, sonuçlarını irdeliyoruz. Yapılan görüşmeler sonrasında da gayet olumlu sonuçlar alıyoruz.
Hı hı.
Biz bu organizasyonları iki üç günle e, sınırlıyoruz ancak fiziki görüşmeler, e, platformları kapatmıyoruz. on günlük bir sürece de e, yayılıyor. Katar öncesinde biz ilk başta Kazakistan'dan bu organizasyonu, ilk ticari heyetimizi, dijital ticari heyetimizi Kazakistan'la yaptık. Keza orada da son derece başarılı sonuçları elde ettik. Önümüzdeki ay Ukrayna, Kolombiya ile devam edeceğiz. Sonuç itibariyle baktığımızda potansiyel sıcak işler noktasında da bağlantı aşamasında olan firmalarımız var.
Peki. Peki.
Tabii bu uzunca bir süreçtir. İhracatımız Katar özelinde artacağını öngörüyoruz.
Çok teşekkür ederim Sayın Mehmet Şanal değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Hoşça kalın.
İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın. Sağ olun. Gıda israfıyla